Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etmiş. Küllü bid'atin dalaletün ve küllü dalaletin finnâr. Allah Allah. Küllü bid'atin dalaletün. Her bid'a uyduranlar, dinde olmayıp da dindeymiş gibi bir şey uyduranlar dalalettedir diyor. Ve küllü dalaletin finnâr. Bütün dalalettekiler de ateşin içindedir. Yani el yevme ekmeltü leküm dineküm. Habibim diyor, bugün senin dinini tamamladım. Yani başka bir uyduracak, ilave edecek bir şey yok. Hiç kimse bir şey ilave edemez.
Hmm.
Mesela mücedditler gelmiş. Müceddidin vazifesi nedir? Uydurmaları iptal eder, unutulmuşları ihya eder. Bakın Bediüzzaman Hazretleri bir şey ilave etmiyor haşa. Ama unutulmuş bazı şeyleri ne yapıyor? İhya ediyor. Uydurmaları da iptal ediyor.
Bu müceddidin vasfı değil mi abi?
Müceddidin vazifesidir.
Vazifesi.
Müceddit demek yani bir nevi yenileyi. Yani neyi yeniliyor? Diyelim ki yüz sene evvelki insanlarla şimdiki insanlar bir mi? Bir değil.
Değil tabii.
İşte dini bu insanların anlayacağı bir tarzda konuşmak.
Anlatmak değil mi? İzah et.
O kadar.